Halil'cim domatesli pilav yapacak mısın bize?
Domatesli pirinç pilavı.
Evet. Şöyle vereyim malzemeleri, bir say bakalım neler gerekliymiş.
Evet. Burada 2,5 su bardağı pilavlık pirinç, 3 adet domates, 4 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, tavuk suyu, karabiber, tuz.
Tamam. Şimdi bu pilavın püf noktası nedir? Sürekli yaptığım bir pilav mıdır? Anneden mi öğrendin?
Annemden öğrendim.
Ah Hülya teyzeciğim sen var ya. Her şeyi öğretmişsin bizim oğlana. Tamam.
Şöyle püf noktaları aslında birebir koyulur yani veya 1,5 ölçüsü vardır.
Evet, evet, evet.
Biz domates koyduğumuz için domatesi kavurduktan sonra ondan hani buçuk koyuyorsak aslında onu çeyrek koyuyoruz.
Tabii.
Bir tam koyup suyunu çeyrek olarak
Şuraya alayım, eline dikkat et tatlım,
Anladım.
koyuyoruz.
Süper.
İşte o kavrulması, domatesinin suyunu çekmesi püf noktaları onlar.
Hı hı. Tamam.
Zaten yaparken eğer fırsatımız olursa anlatacağım onları da.
Başlayalım o zaman Halil'ciğim. Tamam.
Domatesleri bizim rendelememiz veya bir rondodan geçirmemiz lazım.
Serpil'cim hemen rondodan geçirir misin?
Şu iki tanesi yeterli.
Ya da rendeleyelim. Hı hı.
Rendeleyeyim ben. Gürültü
Olur, nasıl
Olur.
yapmayayım.
olursa tamam.
Önden domates mi kavuracağız?
Yağı eriteceğiz, domatesini kavuracağız. Onun bir şey kıvamı var, siz daha iyi bilirsiniz.
Tabii. Lap olmaması için.
Evet, suyunu çektikten sonra biraz pirinçle kavurduktan sonra normal pilav gibi bire bir ölçü dediğimiz o bir ölçü ve çeyrek ölçü suyunu koyup, çünkü domatesimizin suyu ona yeterli oluyor.
Süper. Hı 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 hı. Tamam.
Sonrasında normal pirinç pilavı gibi demlemeye bırakacağız.
Tamam. O zaman ocağın başına geçelim.
Evet.
Yağımızı eritecek miyiz önden Halil?
Ben şeyin altını yaktım.
Bunları kullanabiliyor muyum?
Tabii bunu kullanın isterseniz.
Evet, temiz olanı bıraktım size.
Hı hı. Sıla da bize ne yapacaksın Sıla?
İrmik helvası yapacağım ben.
Akşam da denemiş.
<laughs>
Çok başarılı olmuş. Şimdi bir daha yapacağız değil mi Sıla? <laughs> Ben eminim çok güzel olacak Sıla'nın elinden. Tatlı yiyeceğiz.
Tadından yiyemedim yani, o kadar güzeldi.
Allah Allah. Anlat hele bakayım sen Nermin ablana.
Aşırı güzel, çok güzel. Ben yemek yemeyi çok seviyorum.
Aşırı güzel oldu. Lezzetinden yememiş kız.
O yüzden böyle sürekli hipnoz olmuş gibi sizi izliyorum.
Hı.
Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Çok severim yani.
Hı.
Her türlü yemeği yiyebilirim.
Bu yeter.
Hepsini koymuyor. Yağ önemli.
Yok, evet.
Çok yağlı yapmıyoruz.
O çok, evet.
Evet.
Az mı yağlı seversin yemekleri?
Ben çok az koyuyorum ya genelde.
Ben tereyağını çok severim.
O da
Ben de severim valla.
Tereyağını çok severim.
Hele Sivas'tan gelirse daha çok seversin.
Yani evet. Evet.
Organik mis. Evet, açayım şöyle biraz altını. Şimdi yağ eriteceğiz. Domatesi içerisine bırakacağız. Bak öğren Sıla.
Bu ayçiçek yağı mıydı?
ben
Ben öğreniyorum bu tarifi.
Evet o
yazıyorum ben de.
Ha, biz yazıyoruz tarifi, tamam mı?
şey.
Ben zeytinyağı koyuyorum. Yani annem zeytinyağı koyuyor genelde.
Tamam. Domates alalım.
Zeytinyağlı, evet.
İster misiniz bunu?
Bunu biraz sonra alacağım.
Biraz.
Tamam şöyle bırakayım, bir
Ha, olur.
Bak püf noktalarını veriyoruz.
şey olmasın.
Hemen değil, sırayla.
2 tane domates rendeledim, bu yeterli değil mi?
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Evet, burada da orman kebabımız pişiyor. Birazdan dediğim gibi Sıla'dan da irmik helvası tarifi alacağız.
<laughs> Sıla niye gülüyorsun öyle tatlı tatlı sen bakayım? Ha?
Ben de ilk defa yiyeceğim domatesli pilav.
Normal pirinç pilavı yapılıyor ama domatesli çok az.
Evet.
Annemden öğrendiğim kadarıyla bunu genelde Almanya'da yaparlarmış.
Değil mi? O.
Evet, annemin orada da bir süre vakit geçirmiş, evet.
Aa. Hülya teyzem bayağı donanımlı. Bağlanacak mı canlı yayına?
Hülya Hanım. Bağlanalım olur.
Ay evet ya. Hülya teyzemi bağlayın. Tatlısı çok güzel. Hala tadı damağımda, tarif istemişler. Hülya teyzeciğim dökeyim mi?
Evet lütfen.
Domatesimizi verdik. Yani olmasın.
Ver canım onu bana.
Al tatlım. Güzelce şu an ne yapacağız? Domatesi pişireceğiz.
Kavuracağız. Bu suyun çekmesini bekleyeceğiz. O yağın kendi parlaklığı geldiği zaman pirincimizi koyabiliriz.
Hı hı.
Öyle kıvamını ayarlamıştık.
Evet, kıvamını ayarlayacağım.
Evet.
Yalnız yaşadın mı Halil yoksa hep...
Yaşadım.
Heh.
Evet.
Orada zaten öğreniyorsun hayat
Maşallah.
Evet.
Olur ben bir şey yiyeceğim.
şartlarından dolayı. Aç kalınca bir tüpün üstünde neler yapılabilir, değil mi?
Evet. Evet.
Sıla sen nasıl yapıyorsun yemeklerini?
Ben yalnız yaşıyorum zaten iki senedir. Ya zaten çok yoğun çalıştığımız için genelde sette yiyorum.
Zaten yemiyorsun belli. Hı hı.
Evde de daha şey ya ben biraz daha sanırım ev yemeği kendim değil.
Hı hı.
Annem yaparsa yerim sadece. Onun dışında ev yemeği yiyemiyorum mesela.
Hı hı.
O yüzden daha böyle atıştırmalık bir şeyler tercih ediyorum.
Bu bir aylık dinlenmeyi ne yapacaksınız İzmir'e?
Ben ailemin yanına gideceğim, evet.
Ne zaman yolcu?
Nasip olursa pazartesi günü yola çıkmayı düşünüyorum.
Hadi, hadi bakalım.
Bakalım. İnşallah.
Güzel bir tatile hak ettiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.